Rüzgârlı Tepe'de Kaybolan Harita. Bir zamanlar iki arkadaş yaşardı. Zıpır Sansar Limo ve Cesur Tavşan Piku. Bu ikisi macerayı öyle çok severdi ki ormandaki herkes macera ikizleri diye çağırırdı onları. İkiz olmadıkları halde. Bir sabah rüzgarlı tepenin yamacında esen rüzgarla birlikte yere bir şey düştü. Eski bir hazine haritası. Piku hemen aldı. Limo, bak, gizli hazine yolu yazıyor. Harita ormanın derinliklerinden geçiyordu. Sisli bir köprüden sürünüyor ve Uçan Taşlar Vadisi'ne gidiyordu. İkili hiç düşünmeden yola koyuldu. İlk durak Fısıldayan Ağaçlardı. Ağaçlar ikisinin yolunu kapattı. Bu yolu herkes geçemez diye fısıldadılar. Piku cesaretle öne çıktı. Ama biz yardım için geldik. Hazineyi bulup ormanı korumak istiyoruz. Ondan sonra ağaçlar yollarını açtı. İkinci durak ise Sisli Halat Köprüsü'ydü. Köprü çok sallanıyordu. Limonun bacakları titredi. Ya düşersek? Piku gülümsedi. Beraberiz ya, düşmeyiz. El ele tutuştular ve sisin içinden güvenle geçtiler. Son durak ise Uçan Taşlar Vadisi oldu. Kocaman taşlar havada süzülüyordu. Her taş bir melodi çıkartıyordu. Haritaya göre hazine tam ortadaki altın taşın altında gizliydi. İkili taşların ritmine bakıp doğru zamanda atladı ve en büyük taşın üzerine zıpladı. Taşın altı açıldı ve içinden bir sandık çıktı. Ama sandığı açtıkları anda altınlar, paralar, mücevherler hiçbir şey yoktu içinde. Sadece bir cümle yazıyordu. Gerçek hazine cesaret ve dostluktur. Tam o anda taşların melodisi onları kutluyormuş gibi daha parlak çalmaya başladı. Limo ve Piku gülerek birbirlerine sarıldı. Yani en iyi hazineyi biz bulduk dediler. O günden sonra ormandaki herkes bu iki arkadaşın macerasını anlattı. Macera ikizleri ise hep aynı şeyi söyledi. Kalbin cesursa her yol bir hazinedir. Tatlı uykular çocuklar.